Hoş. Güzel. <laughs> Bana böyle büyülerle gelin ya. Deluded Utopia. Bu neredeymiş? Yuh, 8 seviye mi? Maşallah, ne yaptınız siz ya? Ne yaptın yeğen sen ya? O sırada 7 olan Krefen. Bizim kuş nerede? Turu geçmek mi? Ha, geçmemiş, tamam. Oyunu nasıl kazanıyoruz? Civ gibi mi? Vallahi hiç bilmiyorum. Daha kazanmadım. <laughs> Ya görevler var sürekli. Hani bu görevleri yapmak lazımdır diye düşünüyorum. Buraya bir şey geldi bu sırada. Ne geldi öyle? Tehdit olarak da gösteriyor. O direkt atak Marauder Guard. High risk battle bayağı da kuvvetli duruyor ama bizim ejderhayı iyileştirebilirsek ya da buradan desteğe gitsek. Bundan desteğe gidelim bence. Bunun bir şeyi vardı ya. Force March acaba bunlarda mı yok? Force March özelliği vardı da daha hızlı gitme. Gidip koruyalım herifleri. Bakarsın yakınına çekebiliriz. Güzel. Zort. Onlar geldi direkt. Yani inşallah dövebiliriz. Bir golemi var. Hepsi golem. Tamam, hepsi golem. Hadi hayırlısı. Hepsi golem. Ha, bu barbar saldırıları gibi bunlar. Bu duran barbarlar değil de işgalen Civ 5'te vardı galiba o tarz. Abi siz hiç hoş tipler değilsiniz bu sırada, onu söyleyeyim. Şuraya özellikle stackleyebilirsek yanlamasına, çaprazlamasına fena olmayacak. Mızraklıların kaymağını yiyeceğiz gibi geliyor bana bu battle'da. Eman eman. Eman eman. Sen bir can bas da. Biz bir yolumuzu bulalım da. Ben bir tur daha bekleyeceğim burada bu sırada ya. Şey yapmayı düşünmüyorum. Bunu atarız ama. Çok az hasar veriyor. Oo, dirençli çıktılar.
Sikmeseler bari. Of. Ama olmadı bu. <laughs> Bu olmadı, onu söyleyeyim. Lan nasıl bir yıldırım attın sen? O ne öyle? Bende de var. Bende de var da seninkinin attığının yanında benimkiler bayağı osuruk yani şu an. Dryback atabiliyoruz. Atma ya, onlar gelsin <laughs> bence. Distract veriyorsun. Bizde hayvan ünite yok şeyden başka. O da hayvan sayılmıyormuş. Abi suppress bir daha atalım mı? Hah, üçü de hareket edemez hale geldi. Tamam. Bir tur en azından defansif modda bekleyelim. Bir daha gider ejder nefesi kusarız falan, bir şey yaparız. Lan ne yapıyorsun? Kalkma öyle ayağa. <laughs> Beni sinirlendirmeyin. Bana ninjalık yaptırmayın. Bir tanesine en azından alevli hasar vurabildik. Senin bir canını dolduralım biz. Ben hala defansifte beklemekten yanayım aslında. Çünkü saldırırsak daha çok dayak yiyeceğiz gibi bizim ünitelerden dolayı. Bir çakıp durup. Ha bak, bir tanesi yine hareket edemez hale geldi. Yaklaşırlarsa bizim mızraklar direkt çakacak. Ama o da bize sürekli büyü atıyor. Hiç hoş değil yani. <laughs> Aha geldiler. Lidere çok vuruyorlar bu sırada ya. Kuyruk saldırısı yapalım bakalım. Of, karşılık da mı verdi? Bizim lider birazdan patatese bağlayacak. Saldırın agalar. Lider patatese bağlamadan. 3 vurabiliyor ya. Sen şaka mısın oğlum? Flank'ten 3 mü vuruyoruz gerçekten? Dry back at.
İttirelim bari de. Şunu da hareketini engelleyebilir miyiz? Mark immobilize. Tamam, hareket edemeyecek. Ceset yeme fırsatımız var. Şuna atalım bu sırada. Bu da immobilize etsin. Long Chili istiyorum Kaan Paşam. Ama bunun açıklamasını yaptım. Kısa sürede yine Latin Amerika'da seri yapmayacağım diye. Balım. Sen değil miydin Osmanlı istiyorum diye? Niye şimdi Şili seçtin? Bizim ejder göte geldi. Biz bu fight'ı bence yeniden başlatalım. Surrender deyip şey verebiliyorduk galiba ya. İşe yarıyor muydu bilmiyorum. Bir deneriz. Ama çok güçlüler. Çok vuruyorlar. Dedim ya, Brezilya yapıyoruz. Üst üste aynı yerde oynamayacağım. Bir dahakine iki seri daha yapıp sonra döneceğim Latin Amerika'ya diye. Ondan sonra dönerim istiyorsan ya da ona göre bakarız. Puanı geri verebilirim. Nasıl istersin. Evet, bu savaşa bulaşmamak bence de daha iyi gibi. Long Chili yapacağım da işte dediğim gibi iki seriden önce yapmam. Üst üste hep aynı yerde oynayamayız. O eğlenceli bir şey değil zaten yani. Salın bizi be. Retreat de atamıyorduk bu sırada savaştan. Öyle de bir boktanlık var. Retry diyebilirim. Ama surrender verince kaçabilecek mi ünitelerim onu bilmiyorum. Şöyle yapalım. Ejderhayı biraz daha geride tutup plebleri önde tutacağım bu sefer. Çok da mantıksız bir fikir değil, değil mi? Ama üniteleri de birazcık ayırmamız lazım bu sırada. Büyüleri alan vuruyor adamların. Çarpılıyoruz. Maymun oluyoruz. Bir şeyler oluyor. Çalıya attım. Çalıda çalıyı ezdi ya direkt. Al sana can. İlk attığı büyüde çok fazla hasar vurmuştu. Ama bütün ünitelerim yan yanaydı. Attığı büyüler zaten bir tane ünite atıyor. Yanındaki diğer dostları vuruyor. O yüzden böyle birazcık dağınık formasyon oynarsak bizim için daha iyi gibi. Dynam mı? <laughs> Olabilir. Mark büyümüz de var aslında ya. Da şu an işimize yaramıyor.
Atıyoruz büyü de onlarınki kadar kuvvetli değil. Onlar çok kuvvetli üniteler. 5 tier ünite. Biz birinci seviye ünitelerle oluşuyor ordumuz şu an. Baksana kaç tane attı herif. Bir de üzerine saldırıya geliyor. At sen de bir yıldırım. Tamam, dirençleri de kırıldı birazcık. Şunlardan birine körleştirme atalım. Markladık bir de onu. Çok komik bir hasar vuruyoruz şu an ya. En zayıf ünitesi bu. T1 ünitesi. Tek T1 ünitesi var, o da o yani. En azından bir tane üniteyi şöyle bir immobilize edelim. Tamam. Hareket edemeyen üniteleri olsun yani. Şunu da at. Tamam. Üçü de hareket edemeyecek bir sonraki tur. Bununla kazanabiliriz yani, böyle hareket etmelerini... Pardon, bir tanesi ediyormuş. Hareket etmelerini engelleye engelleye sadece kazanabiliriz ama onda bile bayağı bir kayıp vereceğiz ya. Sealed. Sealed ne lan? Kitledi mi? Hareket edemiyormuş, evet. Abi şöyle bir gel. Bizim ünitede mi şey oluyor? Bunu kaçırsam dayak yiyecek. Yemiyormuş, tamam. Hareketsizliği herhalde yemiyor. At şunlara ejder nefesini. Ceset de olduğu için bir şey olursa yeriz en kötü ihtimalle. Aynen. Hasar yemeyecek olması güzel de. Hasar atmayacak da. <laughs> Bu ne veriyormuş?
Şunu atamıyor muyum? Ulan menzil dışında diyor. İmmobilize olmuştu halbuki bunlar. Şunu bir daha deneyelim. İkisini de etkilemedi. Kör at. Hah, güzel. Körleştirdi. Bir de markladık. Dövdük ya. Bu sefer dövdük. Ya atma şöyle acayip şeyler atma. Yok etti herif. O nasıl bir büyü? Ağzımıza sıçtı büyü gücüyle. Ay içine tüküreyim. 2 ünite oldu kayıp. Neyse yine T1 ünitelere göre iyi dayanıyor bizimkiler T3'lerle kapışırken. Gel lan buraya. <laughs> Tek yemişik. Olabilir öyle şeyler. Çok şey yapmayalım. Takılmayalım. Güzel. Şimdi bu arkadaş çok tehlikeli olma şeyi taşıyor. Riski taşıyor. 5 seviye bir arkadaş olduğu için. Hızlı hızlı can toplayıp saldırmaya başlayalım onları diyeceğim. Şunu kitlediği için oyun sonuna kadar mı hareket ettiremiyorum? Yuh. Meleğe atabiliriz de. Atma büyü atma. Büyü atma. Götü başı ayrı oynuyor. <laughs> Büyü atma. At kafası. Al sana pati atarım. Kör edebiliyor muyuz? Çak. Ama dirençli çıktı. Dry back atabiliyor muyuz? Tamam. Abi şu üniteyi bıraktırabilecek bir şey mi olsa keşke de. Lan. Lan büyücümü öldürdü. Bir kuyruk hak etti bence ya. Bir de kıçını bana döndüğü için flank saldırısı atıyoruz ama. Yani gerçekten flank saldırımız biraz fırtınadaki osuruk gibi. Ya büyü atıp duruyor. Allahsız gibi büyü atıyor.
Yanmaya karşı da mı dirençli? Vay arkadaş. Neyi yok ki bu herifin? Atma lan daha büyüğü. Ölecek <laughs> ejderim. Yürü ceset yek. Al lan sana. Pat. <laughs> Of. Üçünü de kaybettik. Ama olsun. Warden of Manohari gitmiş. Gıcırdayan seslerle falan böyle gitmiş. Peki 94 Binding Essence almışız. Bu ne boka yarıyormuş? Büyülü itemların kalıntılarıymış Binding Essence. Özel item yapmakta kullanılıyormuş. Peki. Ben evime dönüyorum. Salın beni. <laughs> Ben gidiyorum. Hoşça kalın, ben gidiyorum yani. <laughs> Hakikaten. 2 level aldık. Anasının örekesi. Dragon Breath Comet. Bu ejder nefesinin şeyi mi büyüyor? Koni şeklinde veya tepeden inen şekilde yapabiliyormuş. Böyle püskürtmeli herhalde yapıyor. Canını arttırabiliyoruz. Hat şeklinde kusabiliyormuş. 5 şeyi etkiliyor.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Kükremesi varmış. Evet canım benim let. Ömer Faruk teşekkür ediyorum abonen için. 5. ayın kutlu olsun. Şey vurabiliyoruz. Fiziksel hasarımız 2 düşüyor. Artı 4 yıldırım hasarı vuruyor. %30 şansla da elektrifike edebiliyoruz. Elektrifike etmek. Aa, aklıma daha iyi bir şey gelmedi. Ha, yeni şey gelmiş de ejder olduğum için alamıyorum. Balta geldi, Smoldering Axe. <laughs> Ayağını bırakıp <laughs> pençesini bırakıp balta kullandığımızı düşünemiyorum zaten. Çok acayip bir şey olurdu herhalde. Peki bu ordunun toparlanması daha biraz sürecek. Hayvan şey yapabiliyor muyuz? Small chance of summoning it. Ha, Tier 1 hayvan ünitesi çağırıyor. Çok ufak bir şansla tier 2 olabilir diyor. Araziye bağlıymış tipi de. Aç bakalım şunu.
Signature skill neymiş lan? Ha, şeyi var. 4, 8, 12, 16'da bir de kendisine özel bir şey mi alıyor? Ne veriyormuş? Kritik hit, kritik vuruş şansını arttırıyormuş her kullanılan büyüden. Kaos alırsak moral falan. Materium %30 kritik şans veriyor. Artı 2 savunma veriyor. Ama ünite ekstradan mana yemeye başlıyor. Bir aması yok gibi. Daha iyi lan. Nature can veriyor. Watchful veriyor. Faithful. Moral düşürüyor ve moral düşen şeylere %30 daha çok vuruyor. Bunların içinde Materium çok hoşuma gitti. %30 kritik şansı bence güzel bir şey. Materium ver. Hoşuma gitti. Böyle devam. Oyun güzel ya. Burada da kaydedelim.